Yani önümüzdeki Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece hıfız namazına niyet ettik. İnşallah Rabbim bana da size de kuvvet, afiyet ihsan eder. Amin. Yani şimdi dediler bu hafta sen daha toparlanamayabilirsin. Önümüzdeki haftaya atanma. Onu da çok şey yapmıyorum fakat geceleri sesim çok kısılıyor. Hiç okuyacak sesim olmuyor falan. Bu hususta e, yine de inşallah Allah nefesimizi, sesimizi verdiği kadar biz bu mübarek önümüzdeki cuma gecesinde hayır tehir edilmez hıfız namazına başlayalım inşallah. Hanım kardeşlerimiz de üst kata gelsinler inşallah. Gelebilenler gençler. Yani tabii biraz gece vaktidir. Yanında erkeği olmayan gelmez. Mahremi olan işte efendim, oğluyla, kocasıyla, eşiyle gelen gelsin. Veyahut da bir, birkaç arkadaşlar efendim gelenler gelebilirler. Hıfız namazını size ben geçen e, sohbette beyan ettim. Hazreti Ali Efendimiz kerramallahu vecehu, Ya Resulallah, Kur'an hafızamda durmuyor, ezberimde kalmıyor diye şikayetlenince ona bu namazı sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz tavsiye etti. Ee, bu mübarek namaz sadece cuma gecesi kılınıyor. Ve en eftal vakti de seher vakti. İşte seher, sahur yemeği yenilen vakit, imsaktan evvelki vakit. Şimdi tam altıda başlanılırsa e, tam seher oluyor yani. En kabul saati fecre imsake en yakın olan dakikalardır. Ee, Sülüsül leylil ahir. Gecenin son üçte biri. Onun için şimdi gecelerinde bu saatlerinde müsait olduğundan dolayı bunu yedi cuma yap buyurdu yani. Üç efendim olmadı beş cuma, olmadı üç cuma. İnşallah Rabbim bize afiyet ihsan ederek yedi cumayı tamamlamayı nasip eylesin. Amin. Sen bu namazı kıl buyurdu. Ee, Allah Teala sana ezberlediklerini hafızanda muhafaza edecek. Ve Hazreti Ali Efendimiz bunu yaptı. İşte yedi cuma gecesi yaptıktan sonra, amel ettikten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna geldiğinde şimdi nasılsın sordu. Buyurdu ki sanki Kur'an-ı Kerim gözümün önünden hiç gitmiyor, hafızamdan çıkmıyor, hiçbir ezberlediğimi unutmuyorum artık diye. Senin imanın çok kuvvetlidir. Kabe'nin Rabbine yemin olsun. Ebu'l Hasan, yani Hazreti Hasan'ın babası, Hasan'ın babası çok kuvvetli imana ve ikana, yakîni şüphesiz imana sahiptir. Onun için bak bu hadis-i şerif onda eserini gösterdi buyuruyor.
Şimdi bu işlerde en mühim mesele evvela itikattır. Zaten hadis-i şerif sahihtir. Tirmizi'de zikrediliyor. Hepimizin unutkanlık büyük bir derdimizdir. Hafızamızın kuvvetlenmesi bizim için en mühim bir meseledir. Ve bu namaz sayesinde inşallah Alzheimer'dan da kurtulacağız. Unutkanlıktan da kurtulacağız. Kur'an'ı unutmak en büyük bela ve musibettir. Uruzat aleyye zunûbu ümmeti, ümmetimin günahları bana gösterildi. Felem rafiyâ zenben a'zame min ayetin utiha raculun fenesiha. Ümmetimin günahları bana gösterildiği vakitte baktım o günahlar içerisinde bu kadar içkiler, kumarlar, zina, ne kadar çok günahlar, sayılar fazla günah var. Ama bir ayeti benim ümmetimden bir adam ezberlemiş de sonra onu unutmuşsa bundan büyük bir günah görmedim buyuruyor. E şimdi e, adam Alzheimer olur, unutur. O mazurdur. Efendim, hastalıktan unutur. Pıhtı atar, felç olur. Bunlar mazerettirler. Mevla bunlara kızmaz. Ama ihmalden dolayı, okumamaktan dolayı, gafletten dolayı, terk etmekten, dünya meşgalelerinden terk etmekten dolayı unutulursa bu en büyük günahtır. Onun için unutulmaması için hafızamızın kuvvetli olması lazım. Zakiremizin e, çok kavrayıcı olması lazım. Zerre kadar bir şey kaçırmaması lazım. Ve işte e, hafızlarımız da var, azdırlar ama hepinizin kendinize göre hafızı olduğunuz ayetler, sureler var. Ama bazılarınızdan ben duyuyorum, ben bunu çocukken ezberlemiştim. Fakat şimdi bunu unuttum diyor. E şimdi senin aklın yerinde. Madem çocukken bunu ezberlemiştin, şimdi bunu tekrar müzakere etmen lazım. Ve bu sayede e, üzerine düşerek yeniden hafızana geri alman lazım. Çünkü neden? Henüz kafan çalışıyor, aklın başında. Mazur değilsin, komada değilsin, baygın değilsin. Hemen bu unuttuğun ayetlerin üzerine geri dönmen lazım. Onun için burada bize en çok bu hıfız namazı yardım edecek inşallah. Yani e şimdi bir şey e, elli kere, yüz kere tekrarla ezberlemek var, iki kere de ezberlemek var. Bir de ondan sonra efendim hiç unutmamak var, bir de hemen unutmak var. Ya bunlar ancak dua ile hasıl olur. Dua ile sabit olur. Bu usta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem neler öğretti? Her şeyi öğretti. Öğretmediği bir şey bırakmadı bize. Fakat millet cehaletle efendim uğraşıyor, e, ilimden mahrum yaşıyor. Bu konular hiçbir yerde zikredilmiyor. Bu hadis-i şerifler, bu faziletli ameller, insanlar da bunun önemini bilmiyor.
Burada aynı zamanda imanımızı muhafaza meselesi de var. Allah Teala bu namazı kılanlara imanlarını da muhafaza eder. Çünkü Kur'an'ı muhafaza eden Allah, Kur'an'ın muhafaza ettiği yolla senin imanını da muhafaza eder. E canını, malını da muhafaza eder. Çünkü Kur'an mahfuz bir kaledir. Yani korunmuş bir kaledir. Allah Teala'nın teminatı altındadır. yüz dört kitaptan hiçbirine bu güvence verilmedi. Bir tek Hazreti Kur'an'a verildi. Hazreti Kur'an'ın bu teminatın içine girmiş oluyorsun. Bu muhafaza dairesinin içine girmiş oluyorsun. Hıfz namazı, bak adı üzerinde hıfz. Hıfz demek korumak demektir. Onun için bu namazın çok önemi var. Ve lakin işte insanların çoğu bunu kendi başına kılamaz. Çünkü namazda Kur'an'a bakarak okumak caiz değil. Namaz bozulur. Bir şey öğrenmiş oluyorsun çünkü. Öğrenmek, namaz içinde talim, taallüm, öğretip öğrenmek namazı bozar. Bundan dolayı bakamazsın. Ezberinden okuyacaksın. Ezberinden de e işte diyorum sana geçen hafta saydık on dört sayfa kadar ediyor. Bu surelerin tamamı. Yasin Şerif, efendim, Duhan Şerif, efendim, Secde-i Şerife, Mülk-ü Şerif. Bu dört sure, Secde Tebareke yani, bu dört surenin toplamı on dört sayfa kadar ediyor diye hesap bulduk. Bu yani buçuğu da var. E şimdi bu kadar şeyi hafızlar bile yekten, birçok hafız yekten oku desen e, namazda okumak daha da zor. Namazda insan çok şaşırır. Bildiğini de unutur. Önündeki ayet gelmez aklına. E bir de namazda okumak var. E namazda deneme tahtası değil. Bir geri, iki geri bilmem ne, namaz bozulur. Durursan, üç Sübhanallah diyecek kadar boş durursan, hatırlayayım derken namaz bozulur. E burada böyle bir mesele olduğu için cemaatle kılmamızda kolaylık olur inşallah. Kolaylık olur. Araba park işlerine dikkat edelim de. Çünkü neden? Millet altı buçuk yedide ayaklanırlar. İşine gidecek, şey edecek. Birinin önünü kapatırsak e, bu biraz şey olur. Biraz uzaklara da olsa insan Allah için adım atmak. Hasenelerin en büyüğü. Ve nektubu mâ kaddemû ve âthârahum. Yaptıkları amelleri de yazıyoruz. Allah yoluna attıkları adımları da yazıyoruz diyor Yasin Şerif'te. Adımlarımız yazılıyor arkadaşlar. Onun için çevrede e, müsait yerlere işte arayıp bulup park edip de hani bir yeri tıkatmamak lazım. Bu sefer namazın içinde huzurunuz kaçar. Ondan sonra sabah namazı yarım saat sonra kılacağız. Sabah namazını yarım saat bekleyebiliriz. Çünkü herkes işe gitmeye ayaklanır, yollar şey yapar, sıkıntı yapar. Onun için yarım saat içinde kılmak lazım.
E, sabah namazı vaktinde anons ederler. Yolu tıkattın, çık dışarı, gel arabana bak. Sizin de huzurunuz kaçar, ibadetinizde de feyziniz kaçar. Kendiniz açınızdan. Bir de insanların yolunu tıkatmak cefadandır. E, yol açmak imandan bir şubedir. Bunu da iyi düşünelim. Arkadaşlar da birbirine yardımcı olsunlar. İnsanlar da konu komşu anlaşıp işte birbirlerimizle birlikte geliriz inşallah. Saat altıda da namaza durarız inşallah. Zaten yani o ilk rekat on dakika en az sürüyor.